Güney Azerbaycan yani İran Türkleri, Türk dünyasının gizli hazinesi. İran gibi bir ülkede Türk olmak demek, yeni doğan çocuğuna Türkçe isim koyamamak, kendi dilinde yazamamak, Türk yerleşim yerlerinin isimlerinin zorla değiştirilmesi ve ana dilinle küslük demektir. Güney Azerbaycan, Türk olmanın önemli bir parçasını oluşturur ve bu bölgede yaşayan Türkler geleneksel Türk değerlerini korumaya büyük önem verirler. Dil, müzik, edebiyat ve el sanatları Türk kimliğini güçlü bir şekilde koruyan unsurlardır. Güney Azerbaycan'da yaşayan Türkler Türkçe konuşmakta ama Türkçe eğitim alamamaktadır. Çünkü İran'ın resmi dili Farsça olduğu için İran hükümeti 40 milyon Güney Azerbaycan Türk'üne Türkçe eğitim verme izni vermemektedir. Buna rağmen Türk kültürünü ve Türkçeyi koruma çabaları devam etmektedir. Tarih boyunca Güney Azerbaycan Türk kültürüne ve medeniyetine ev sahipliği yapmış ve Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya göç yollarında önemli yer tutmuştur. İpek yolunun geçtiği bölge olan Güney Azerbaycan, Türklerin önemli merkezlerinden biri olmuştur. Coğrafi konumu nedeniyle Güney Azerbaycan, Türk kültürünün yanı sıra İran kültürüyle de etkileşim halindedir. Bu durum bölgede yaşayan Türklerin kültürel çeşitliliğini ve zenginliğini artırmaktadır. Türk olgusuyla ilgili bilgiler arasında Güney Azerbaycan'da yaşayan Türklerin kültürel ve dil haklarını korumak için verdikleri mücadeleye de değinmek gerekir. İran adında bir ülkenin bayrağı altında yaşamaya zorlanan Türkler, ilkokul çağından en yaşlısına kadar kendilerini asla İranlı olarak görmemişler. Her zaman haklarını ve zulümden özgürlüklerini elde etme arzusuyla yaşamışlar ve Güney Azerbaycan'ın bağımsızlığı için canla başla mücadele ederek kimliklerini korumaya ve tanıtmaya çalışmışlardır.